Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi neredeyiz? Mensubu olduğum İş Bankası'nın İzmir Çeşme'deki Boyalık mevkisindeki dinlenme tesislerindeyiz. 16 yıldır İş Bankası çalışanıyım ve ilk defa gelmek nasip oldu. 2-3 senedir de İzmir'de çalışıyorum. Fakat 2 senedir korona nedeniyle tesisler kapalıydı ya da kısmen açıktı. Bize de daha şimdi gelmek nasip oldu. 2022 Mayıs. Burası da açılalı tam 10 gün oldu. Şimdi burası sadece İş Bankası çalışanlarına ve birinci derecedeki akrabalarına ait gelebiliyorlar. Mensupla beraber birinci derece anne baba ve çocuklar falan gelebiliyor. Burada işte Çeşme'nin eşsiz maviliğinde yeniden buluşmak dileğiyle yazıyor o girişte. Güvenlik kulübesine geçtikten sonra burada bizim gibi günübirlik gelenler de var. Fakat burası devre mülk tarzı daha çok çalışıyor. Türkiye'nin her yerinde çalışan İş Bankası çalışanları dediğimiz gibi belli bir sayıyla devre devre gelebiliyorlar 10 günlük periyotlar halinde. Bu da tabii çalışanlar genelde puanlama usulüyle geliyor. En çok talep edilen malum aylar okulların tatil olduğu ve okulların başlangıcının olduğu aylar. O da işte Haziran, Temmuz, Ağustos ayları yüksek puan gerekiyor. Bu puan da kıdeme göre puanlama oluyor ve kullanmadığın seneye göre. Ben dediğim gibi 16 senedir İş Bankası'ndayım. Hiç kullanmak nasip olmadı. Yani dediğim sezonlara gelmek nasip olmadı. Ama tahminen eşim de mensup. 72-73 puanım var diye tahmin ediyorum. Şu anda bu Mayıs ayları ve Eylül ayları ve Ekim ayları sezonun tam kullanılmadığı aylar olduğu için düşük puanla da gelinebiliyor. Burası mavi ile yeşilin buluştuğu güzel koylardan bir tanesi. Yorumlardan falan baktım. Çeşme'nin değişik yerlerine gitmiştim. Ve güzel bir plajı var. Az ilerideki Ilıca Halk Plajı'nın da gitmiştim. Orası gibi ya da orası bir tık altında burası ama orası daha iyi benim gözümde. Şuradaki meydan burası, palmiye ağaçlarının olduğu yer bayağı güzel bir ambiyans yaratmış.
Bu fıstık çamı ve değişik çeşitteki ormanlar, orman şeyleri, ağaçları güzel bir koku yayıyor etrafa. Bunu hissedebiliyorsunuz. Bir şey olması da Mayıs ayında olduğumuz için de kuş cıvıltıları ve güzel esintilerle beraber mis kokusu veriyor. Baya güzel, ben beğendim. Hizmet kalitesi güler yüzlü ve kaliteli hizmet. Yemekler kaliteli. Tabii biz yemekleri yarı fiyatına yiyoruz ya da uygun fiyata yiyoruz. Benim anladığım kadarıyla kar mar yok, kar yapmıyor ve sadece hizmet odaklı ve dinlenme odaklı. Şu gördüğünüz gibi birden 508'e kadar numara saydım ben ama apart tarzı ya da düz giriş tahminen 15-20 metrekarelik böyle dinlenme yerleri falan var. O dışarıda günübirlik gelenler arabalarını park edemiyor. Dışarıda bırakabiliyorsunuz. Biz güvenliğin yönlendirilmesiyle Migros'un oraya bıraktık. Migros'un oraya bıraktık. Okullar kapandıktan sonra burası full çekiciye aşikar. Kullanılan kaliteli malzemeler ve şeyler, ürünler birinci kalite diyebilirim. Uzun ömürlü. Tahminime göre 30-40 senedir burası faaliyette. Güneş gözlüğüyle bu güzel renk geçişlerine daha çok hakim olabiliyorsunuz. Mavinin bin bir tonu dedikleri işte lacivert, turkuaz, mavi, yeşil gibi şeyler var. Evet, 2-3 tane böyle atlama yeri var. Denize girme yeri. Şu karşısı restoran bölümü, yemek yenilen yerler. Şu alan şezlongların olduğu yerler. Zaten şu karşısı sınır şuradan.
Bankamızın bayrağı gururla dalgalanıyor Türk bayrağıyla beraber. Şurada şey dikkatimi çekti. Büyük bir kaktüs ağacı var. Şimdi birazdan göstereceğim. Genel itibariyle böyle fazla bir metrekare büyük olmasa da şey olarak yine de güzel bir yerde, güzel bir şeyde can kurtaranımız var.
Başarmazsan can kurtar. Zaten ne yapıyorsun? Can kurtar. Ne yapacağım acaba?
Burada duş yerlerimiz var. Ayak yıkama yerleri, soyunma dolapları ve marketimiz var. Şu karşıda sınırda. Şurada saat var. 15-16'yı gösteriyor. Ve 33 derecede sıcaklık var. Canseza bir merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar.
Beğendin mi Canseza burayı? Nasıl?
Çok güzel.
Tavsiye eder misin?
Evet, tavsiye ediyorum onların da gelmesini.
Siz şu anda giyiniyorsunuz.
Evet.
Bir giyinin, bisiklet turu yapacağız, tamam mı?
Ayaklarımı da az önce yeni yıkadım.
Şimdi giyineceğiz, bir bisiklet turu yapacağız.
Evet.
Tamam. Genelde caz ve sol müzikler çalınıyor. Dinlendirici müzikler ve rahatsız etmeyecek şekilde bir volümde. Burada kafeterya ve restoran bölümü var.
Yani abi yok ama abi var aslında. Onun sayesinde çok şey yapıyorum abi. Yani yaptığı yerde
Çocuklar için çocuk oyun salonu, teras büfe, alakart menü, kafe restoran bölümü, yemekhaneler böyle, yemekhane bölümü.
Bütün detaylar düşünülmüş. Evet, az önce söylediğim gibi burada büyük devasa bir kaktüs ağacı var. Yani ilk defa hayatım boyunca gördüğüm en büyük kaktüs ağacı. Ve tabii ki kaktüstür diye de tahmin ediyorum. Yemekhaneler böyle. Çok değişik görüntüsü var. Mayıs ayını çok seviyorum. Çiçeklerin binbir tonu ve güzelliğe cezbediyor. Evet, sınırımız şurası. Az önce tam gidememiştik. Bu da İş Bankası'nın şeyi, kayığı. Can kurtardığımız orada. Genel olarak böyle. Restoran 190 kişilikmiş. Bütün detaylar düşünülmüş, kaliteli ve temiz bir yer. Buranın da tabii ki resepsiyon bölümü var ve müdüriyet bölümü var. Evet, başladığımız yer burasıydı videoyu. İş Bankası'nda çalıştığım için çok memnunum. İyi ki de gelmişim. İyi ki de bankamızda çalışıyorum. Çünkü çok tatil köylerine, beachlere ve şeylere gittim. 4 yıldızlı otellere gittim. 5 yıldızlı otel deneyimim olmadı ama bayağı burası fevkaladenin fevkinde yani performans, ücret de üst düzeyde, 10 üzerinden 10 verdim. İyi ki de İş Bankası çalışanıyım ve İş Bankası mensubuyum. Ve buraya geldiğim için memnunum. Evet, Çeşme lokasyon olarak büyük bir yer ve bayağı talep edilen bir yer olduğu için haliyle her şey, ücretler pahalı ve bu pandemi dönemi, akabindeki Rusya-Ukrayna savaşı ve büyük buhran olmasa da onun ayarında bir dünyada görülen enflasyon baskısından dolayı fiyatlar bayağı bir arttı. Uçuk fiyat da arttı. Biz burada sabahleyin kahvaltı yaptık mesela. O zamanın 2022 Mayıs ayında kaç lira verdik? 50 lira verdik kişi başı. Bu yani Çeşme gibi yerde çok uygun.
Burada dediğim gibi detaylar düşünülmüş. Basketbol sahası var. Basketbol sahası olduğu gibi de yine o sokaklarda gördüğümüz spor aletlerinin olduğu şeyler var. Bölümler var. Evet. Yani kalite kokuyor diyebiliriz yani. İş Bankası yine burada bir farkını verdi. Şu çiçeklerin kokusu beni mahvetti. Ve buraya da ayrı bir şey katmış, hava katmış. Evet, trambolinimiz ve çocuklar için de bayağı güzel bir görüntü var. Arkadaşlar, videomu izlediyseniz beğenirseniz sevinirim. Değişik videolar, vloglar çekiyorum, çekmeye çalışıyorum. 15.000 takipçili Instagram hesabımı kapattım. Artık kendimi YouTube'da geliştirmek istiyorum. Siz de bu bağlamda kanalıma destek olursanız, like atarsanız, paylaşırsanız, etiketlenirseniz çok memnun kalırım. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.